Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kaligrafi dersleri devam ediyor. Bugün inşallah Y harfiyle ne yapacağız? Devam edeceğiz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir dalga hareketi yapıp şuradan aşağıya dümdüz inip şuradan şöyle bir çıkıntı verdik. Daha sonra buradan arkadaşlar, bakın arkadaşlar şu hizadan şöyle alırsanız şöyle gelip şurada bitirebilirsiniz. Dediğim gibi bunun burasına şöyle koyabilirsiniz veya şöyle birleştirebilirsiniz. Veya arkadaşlar e, tamamen şöyle yapabilirsiniz. Şöyle yapıp birleştirebilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize ne yapmış? Kalmış. Devam edelim. Şöyle bir tane Y harfi yapabiliriz. Şöyle bir Y harfi yapabiliriz. Veya arkadaşlar bakın şöyle geldik. Şurada bıraktık. Bakın şimdi şunu burada bıraktık. Buradan arkadaşlar şöyle bir kıvrım verip tam bunun altından geçerken aşağı doğru hafiften yamultup şöyle ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Veya arkadaşlar tamamen şöyle düz gelip burada bitireceğiz. Şuradan geleceğiz. Bakın şuraya kadar geldik. Bakın bu bizim bildiğimiz V harfi, değil mi? V harfi ne yapacağız? Devam ettireceğiz. Şöyle bir kıvrım vereceğiz. Ve bu kıvrımdan arkadaşlar şöyle süs atabiliriz buraya. Şurada arkadaşlar nokta koyabilirsiniz. Veya şöyle bir şekil yapabilirsiniz. Bunlar da hoş gösteriyor. Gelelim arkadaşlar başka bir Y harfine. Şöyle gelip arkadaşlar şöyle çıkıntıyı verip şuradan şöyle gelip şöyle bırakıp bunun hizasına şöyle gelip farklı aslında hepsi aynı şeyler. Şuradan arkadaşlar şu hizadan gelip şöyle bağlantı yapıp şuraya da şu kıvrımınızı verebilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. Ee, büyük Y'lerimiz bunlar. Küçük Y'lere gelelim. Küçük Y'ler şöyle yapabiliriz. Şöyle yapabiliriz. Veya şöyle yapabiliriz. Veya arkadaşlar bakın şu üst taraflara şu alttaki kuyrukların herhangi birisini ne yapabilirsiniz? Yerleştirebilirsiniz. Burada arkadaşlar farklı bir şey yapacağım bakın. Şu hizadan geldik. Şurada durduk. Bak çevirmeden hafif bir çevirim vererek şuraya ne yaptık? Birleştirdik. Sanki burada bir V oluşuyormuş gibi bakın. Bir daha yapıyorum. Şu şekilde yapayım. Hafif çevirip burada ne yapacağız? Birleştireceğiz. Arkadaşlar e, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.